Yapay zeka, sanki bir gecede hayatımızın tam ortasına düştü, değil mi? Daha dün bilim kurgu filmlerinde izlediğimiz şeyler bugün e-postalarımızı yazıyor, kodlarımızı üretiyor, hatta sanat yapıyor. Peki bu devrimci gücün ipleri kimin elinde? Kontrol düğmesine kim basıyor? İşte şimdi kapalı kapılar ardında çoktan başlamış olan ve geleceğimizi şekillendiren bu büyük yapay zeka savaşlarının haritasını çıkaracağız. Bu sözler Google'ın eski C E O'su Eric Schmidt'e ait. Düşünsenize, sektörün en tepesindeki isim bile neye uğradığını şaşırmış durumda. Yapay zekanın bu ani ve akıl almaz sıçraması en hazırlıklı olanları bile gafil avladı. Bir anda bir kapı aralandı ve bir daha asla eskisi gibi olmayacak bir dünyaya adım attık. Bu beklenmedik devrim oyunun kurallarını kökünden değiştirdi. Schmidt'in bu şaşkınlığı aslında hepimizin sorması gereken o kilit soruyu gündeme getiriyor. Eğer en tepedekiler bile bu kadar şaşkınsa o zaman direksiyonda kim oturuyor? Bu inanılmaz gücü kim hangi yöne sürüyor? Ve daha da önemlisi kimin çıkarları için kullanılıyor? Bu sorular basit bir teknoloji sohbetinin çok ama çok ötesinde. Öncelikle bu mücadelenin temelini anlamamız lazım. Artık yapay zeka sadece bir program veya bir araç değil, tıpkı bir zamanlar petrolün ya da nükleer gücün olduğu gibi küresel güç dengelerini yeniden şekillendiren stratejik bir varlık haline geldi. Bu benzetme hiç de abartılı değil inanın. Yapay zekayı kontrol etme gücü artık doğrudan doğruya küresel düzenin geleceğini şekillendirme gücü demek. Ekonomiden orduya, kültürden siyasete kadar her şeyi yeniden tanımlama potansiyeline sahip ve onu kim elinde tutarsa geleceğin kurallarını da o yazacak. İşte bu savaşın ilk ve en göz önünde olan cephesi Silikon Vadisi'nin devleri arasında yaşanıyor. Bu sadece pazar payı için değil, aynı zamanda yapay zekanın gelecekteki felsefesini, ruhunu belirlemek için yapılan milyarlarca dolarlık kıran kırana bir mücadele. Burada adeta iki farklı felsefe çarpışıyor. Bir yanda OpenAI ve Microsoft ittifakı var, onların stratejisi olabildiğince hızlı ilerle, inanılmaz boyutlarda büyü ve pazarı domine et. Diğer yandaysa en azından bize gösterdikleri yüzüyle Google ve DeepMind var, onlar daha temkinli bir duruş sergiliyor, güvenliği ve etik ilkeleri ön plana çıkarıyorlar. Yani hız, kontrollü ilerlemeye karşı. OpenAI C E O'su Sam Altman'ın bu sözleri mücadelenin asıl kilitlendiği yeri, darboğazı gözler önüne seriyor. Mesele sadece daha zeki algoritmalar yazmak değil. Asıl savaş fiziksel kaynaklar için veriliyor. Çipler, enerji, veri merkezleri. O kadar doymak bilmez bir iştah var ki maliyeti düşürseniz bile kaynak ihtiyacı katlanarak artıyor. İşte bu rakam yedi trilyon dolar. Bu, Sam Altman'ın küresel bir çip üretim ağı kurmak için ortaya attığı o akıl almaz planı simgeliyor. Bakın, bu artık basit bir şirket rekabeti falan değil. Bu, geleceğin bütün tedarik zincirini kontrol etme ve jeopolitik ölçekte bir kaynak savaşı başlatma hamlesidir.
Daha önce hiç görmediğimiz bir endüstriyel vizyondan bahsediyoruz. Şimdi Silikon Vadisi'nden bir anlığına uzaklaşalım ve haritayı genişletip küresel sahneye bakalım. Çünkü bu şirketler savaşı aslında çok daha büyük, çok daha ciddi bir jeopolitik mücadelenin sadece bir parçası. Karşımızda yeni bir soğuk savaş var ve bu savaşın merkezi kesinlikle yapay zeka. Bu yeni soğuk savaşın dinamikleri aslında oldukça açık. Gördüğünüz gibi Amerika'nın en büyük kozu, inovasyon kültürü ve Nvidia gibi devler sayesinde elinde tuttuğu çip teknolojisi liderliği. Ama veri toplama konusunda yasal ve kültürel olarak daha kısıtlı. Çin ise tam tersi. Elinde devasa bir veri okyanusu ve arkasında tam gaz devlet desteği var. Fakat en kritik çipler için hala Amerika'ya bağımlı. Her iki tarafın da birbirine karşı kullanabileceği ölümcül kozları ve zayıf karınları var. İşte tam da bu zayıf noktada Amerika elindeki en büyük kozu masaya sürüyor. Çin'in en gelişmiş yarı iletken teknolojilerine erişimini yasaklayarak adeta bir donanım ablukası uyguluyor. Bu, Çin'in yapay zeka alanındaki hızını kesmek için yapılmış doğrudan stratejik bir hamle. Yani savaş yazılım kodlarından çok silikonun üzerinde veriliyor. Peki tüm bu jeopolitik çekişmenin nihai amacı ne? Sadece ekonomik lider olmak mı? Hayır. Asıl hedef askeri hakimiyet. Öldürücü otonom silahlar yani L A V'lar gibi kavramlar artık bilim kurgu değil, askeri doktrinlerin bir parçası. Siber dünyada üstünlük kurmak ve geleceğin savaş alanını domine etmek her iki süper gücün de ana hedefleri arasında. Şimdi daha az görünen, daha sinsi ilerleyen ama bir o kadar da kritik olan üçüncü cepheye geçelim. Yapay zekayı yönetecek yasaları ve kuralları kimin yazacağı mücadelesi. Bu, lobi faaliyetleriyle kapalı kapılar ardında yürütülen bir gölge savaşı. Burada da kilit bir kavram karşımıza çıkıyor. Düzenleyici ele geçirme. Kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında mantığı çok basit. Pazarı elinde tutan büyük oyuncular, güvenlik ve etik gibi herkesin kabul edeceği argümanlar kullanarak aslında kendi işlerine yarayacak kurallar koydurtmaya çalışır. Öyle karmaşık, öyle maliyetli kurallar getirtirler ki küçük ve yenilikçi rakiplerin bu kurallara uyup pazara girmesi imkansız hale gelir. Yani işin özeti şu, bize toplumun güvenliği veya sorumlu yapay zeka diye sunulan düzenleme önerileri, perde arkasında açık kaynaklı projelere ve küçük şirketlere devasa maliyetler yükleyerek onları oyunun dışına itebilir. Bu, dev teknoloji şirketlerinin kendi kalelerinin etrafına yasalardan yapılmış aşılmaz bir hendek kazarak pazar hakimiyetlerini koruma stratejisi olabilir. Peki, şirketler, devletler, düzenleyiciler, bu devlerin satranç oyununda biz, yani bireyler nerede duruyoruz? Tüm bu güç savaşların ortasında son ve belki de en önemli cephe sensin, biziz. Bu yeni dünyada bizim rolümüz ne olacak?
Bu devrime ayak uydurmak ve hatta başarılı olmak için elimizde üç temel strateji var. Birincisi, yapay zekanın bize sunduğu her şeye sorgusuz sualsiz inanmamak. Yani eleştirel düşünceyi asla elden bırakmamak. İkincisi, onu bir rakip gibi değil, yönetmemiz gereken güçlü bir araç olarak görmek. Ondan en iyi sonuçları nasıl alacağımızı bilmek, yani prompt mühendisliği gibi beceriler kazanmak ve üçüncüsü, en önemlisi, bizi insan yapan o eşsiz yeteneklere, yani yaratıcılığa, empatiye ve derin anlam kurma becerisine dört elle sarılmak. Çünkü makinalar bunları asla tam olarak yapamayacak. Ve bütün bunlar bizi o nihai soruya getiriyor. Makinalar düşünebildiğinde, yaratabildiğinde ve bizimle iletişim kurabildiğinde bizim biricik değerimiz, insan olmanın anlamı nerede yatıyor? Belki de tüm bu küresel savaşların ortasında her birimizin vermesi gereken en büyük mücadele kendi insanlığımızı yeniden tanımlamak olacaktır.